İçin üç yüz bin yabancı hasta geldi. Yabancıların Türkiye'yi tercihinde hizmet kalitesinin yüksek olması ve fiyatların düşüklüğü etkili oluyor.
iki bin on üç yılında yaklaşık kırk milyon turistin ziyaret ettiği Türkiye'nin turizm gelirleri otuz iki milyar doları aştı. Buna paralel olarak son yıllarda Türkiye'nin sağlık turizminden elde ettiği gelir de arttı.
Dünyada altıncı sıradayız yabancı turist çeken ülke olarak. Sağlık turizminde rakamları eşleştirdiğimizde yedinci sıradayız. Yani bu birbiriyle örtüşüyor.
Dünya sağlık turizminde ilk on ülke arasında yer alan Türkiye'de son beş yılda bu amaçla gelen hasta sayısı üç kat arttı.
iki bin sekiz yılında Türkiye'ye gelen sağlık turizmi hastası bir milyar doların çok altındayken iki bin on ikide yaklaşık iki milyar dolarlık sağlık turizmi hastası aldık. iki bin on üçte benim tahminim üç milyar doları geçeceğimiz şeklindedir.
Sağlık turizminde Türkiye'nin tercih edilmesinin önemli sebeplerinden biri sağlık hizmetinin cazip fiyatlarla sunulması.
Örneğin Amerika'da sekiz yüz ila bin dolar aralığında çektirebileceğiniz bir M R'ı ülkemizde yüz ila üç yüz dolar aralığında çektirmeniz mümkün.
Diğer bir faktör hizmet kalitesinin yüksek olması.
Kalp ameliyatı olacağım. Burada Irak'a göre daha üstün sağlık hizmeti sunuluyor. O yüzden ülkenize geldim.
Kardeşimi getirdim buraya. Menenjit teşhisi kondu. Şimdi yoğun bakımda. Ama Türk hekimlerine ve sunulan hizmetlere güvenimiz tam.
Yurt dışından gelen hastaların burada yaptırmış olduğu işlemler hangi branşlarda hocam?
E, ağırlıklı birinci sırada göz, ortopedi geliyor ardından e, ve onkoloji geliyor. Ardından diğer branşlar. Genelde e, cerrahi operasyonlar için e, tercih ediliyor.
Türkiye'nin sağlık turizminde bu yıl dört yüz bin yabancı hastadan dört milyar dolar gelir elde etmesi bekleniyor. Sağlık turizmi rakamları içinde komşu ülkelerden insani yardım kapsamında getirilen hastalar bulunmuyor.